Seni yerim ben ya. Güler yüzlü seni. Yerim seni. Ey maşallah. Şehirli kız bir gün köye gelmiş. Allah.
Aman.
Geliyorum tatlım, bekle. Ne yapıyor onlar? Kavga mı ediyor?
He, kavga ediyor.
Ne yapacaklar? Koğuş yapıyor.
Yumurtalar. Çektim canım. Başlayalım mı röportaja? Mis. Merhaba arkadaşlar. Işılca kanalından hepinize kocaman öpücükler. Bugün Antalya'nın çok şirin bir ilçesi Manavgat'tayız. Arkamda gördüğünüz bu güzellik küçük şelale. Ee, bu şelaleye geldim. Siz de burada güzel bir video, vlog çekmek, güzel bir video içeriği oluşturmak için yolum buralara düştü. Düşmüşken de bu güzellikleri sizlerle buluşturmak, tanıştırmak istedim. Benim için de gerek ilginç bir anı, ilginç bir deneyim olacak. Çünkü bu şelaleden sonra çok güzel e, Antalya'nın vazgeçilmezi o meşhur portakallarını, limonlarını, mandalinalarını yetiştirdiği seralara, bağlara gideceğiz. Çok heyecanlıyım. Ee, burada insanlar sokaklarda zaten oldukça fazla meyve var. Bu meyveler keşke bizim İstanbul'da da olsa ama ağacı kökten sökerler diye ben oralara girmek <laughs> istemiyorum. Bunların üretim yerini çok merak ettiğim için meyve candır, vitamindir diyoruz. Şimdi hep birlikte bu güzel manzaradan bağlara doğru, tarlalara, yetiştirilme yerlerine doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Çayyazı e, mahallesine geldik. Rafet abimiz bize kapılarını açtı. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Şimdi buradaki avokadoları, mandalinaları, limonları, portakalları göreceğiz. Bunlar nasıl yetiştiriliyor? Sezonları ne zaman? Nasıl bir zorluğu var? Bu lezzetli güzel meyveleri kendisinden bilgi alarak göreceğiz, deneyimleyeceğiz. Şimdi Rafet abi. Maşallah. Bu Washington muydu?
Evet.
Washington portakal. Artık bunları şey topluyorlar. Zamanı geldi herhalde şu an.
Evet. Şimdi mevsimi.
Şimdi mevsimi. Bir çeşit daha portakal var demiştin. O da o da Velense.
Velense.
Hangi ayda topluyoruz onu?
Onu Nisan, Mayıs.
Nisan, Mayıs'ta. O da çıkmadı o zaman.
O burada.
Ha, bunlar daha büyüyecek.
Bunlar çok o kadar büyümez.
Hmm, daha ufak.
Biraz daha şişer. Hepsi o.
Nisan'a anca tatlanır.
Tabii. Şimdi zaten ekşi olur yani. Bu sıkmalık portakal. Suyu yani.
Evet evet, sıkmalık biliyoruz biz de. İstanbul'da bizim sıkmalık dediğimiz türler Velenseymiş. Nisan'da toplanır. Şu an dalda da tatlanacak ama o büyükler Washington portakalmış.
Evet, içeriye girebilirseniz de.
Alalım.
Evet,
Evet. Ben bunları hep sıkmalık portakal olarak biliyordum.
Tabii biraz bakımları biraz şey oluyor. Yani zamanında ilacı atamıyoruz.
Hmm.
Yani bas.
Zor mu bunları yetiştirmek?
Ya yetiştirmek zor değil. Tabii ki bakımı var, budaması var. İlacı var, gübresi, dabanı. Tabii.
Sürekli ara ara bunları yapmak zorundayız ki sağlıklı meyve alalım.
Tabii aranara yapıyoruz yani. Evet.
Çok güzel ya, buz gibi.
Bunlar da avokado.
Washington'ları daha erken yapıyorsun.
Evet, bu da toplanıyor.
Onlar şu an zaten toplanıyor değil mi?
Bu da mandalin. Tabii şu, bu toplandı. Kalan üstünde küçükleri.
Evet, şu an bu da mandalina ağacı arkadaşlar.
Bu kramantin.
Kramantin.
Kokulu mandalin.
Bu toplanmış artık, kusura bakmayın. Bunun iç kısımlarında kalmış biraz.
He he.
Çok lezzetli.
Bunlar da limon biliyorsunuz yani.
Evet. Limonlar zaten Antalya'da beni büyüleyen şey. Yol kenarları her yerde ya, evlerin önlerinde limon, portakal, mandalina yıkılıyor.
Evet.
Ha, kimse de yağmalamıyor. Bizim İstanbul'da olsa ağacı kökünden alırlar. İki dakikada hallederler.
Evet. Arada zeytinler var işte.
Güzelliklere bak ya. Ey maşallah.
Bunlar da zeytin. Bunlar küçük diye toplamadık, almadık, biçimsiz diye topladık biz bunu.
Evet.
Ama tabii üstündeki yük azalınca diğer üstünde kalanlar şişti yani.
Evet, bir de mis.
Güç, güç ona gidince.
Anladım. Misket limonları nasıl alıyorsunuz? Daha mı erken topluyorsunuz o yeşil küçük limonları?
O küçük limonlar, e, onların ayrı bir ağaçları var.
Ha, farklı ağaç onlar.
Tabii.
Hani bunun yeşil hali değil.
Evet. Yeşil hali değil.
Hmm.
Ha, bundan da toplanıyor. Tabii genelde onların özel olarak e, yetiştirdikleri yeşil limonlar var. Mesela bu şey, kafelerde, barlarda kullandıkları.
Aha, aha, lim dedikleri, evet.
Evet. Yeşil için.
Onların da ağacı portakal cinsi gibi farklı.
Aynı buna benzer onun ağacı da yani. Aynı limonun da kendisi ama farklı yani.
Farklı, evet. Ben aynı ağaçtandır diye düşünüyordum, değilmiş. Çok güzeller ya.
Aynı ağaçtan. Ha, küçükken bundan da alırsın ama suyu olmaz.
Hmm, anladım.
Şey olmaz yani. Onu zaten genelde kafelerde, barlarda, şeylerde dekor olarak kullanıyorlar yani.
Kenarlara dekor olarak koyuyorlar. Evet, çok da lezzetli.
Kokteyllerde falan.
Evet. Çok güzel bahçe ya.
Bu ses çıkmadı mı? Meyve yemeyi bilmiyorsunuz, kusura bakmayın yani. Ben kavun karpuzu da bölerim. Olacak o. Utanmayın. İyi ya, vitamin. Havada mis mis. Akdeniz çok severiz.
Eksi yirmi beş derece. Evet, ne diyorsunuz Işıl Hanım Manavgat'a?
Harika. Manavgat zaten çok güzel. Daha önce de ben ziyaret etmiştim ama böyle bir deneyim hiç yaşamamıştım. Gelmişken sağ olsun kapılarını açtılar bizi sevenler. Biz de bu güzellikleri sizlere göstermek için hemen vlog haline getiriyorum. Umarım beğenir, keyifle izlersiniz. Ama aklım hala şu avokadolarda. Neyse ben birazcık portakal, mandalina, limon toplayacağım. Dua edin düşmeyeyim.
Amin.
Bacaklarım titremeye başladı. Yeter bu kadar çıkmayın.
Yeter.
Yeter yeter.
Şehirli kız bir gün köye gelmiş. Allah!
Aman ha. Bunlar baba şimdi ekşi midir?
Mesela biz bunu yapraklı derken nasıl alıyoruz biliyor musun?
Ben zarar vermek de istemiyorum.
Şimdi makasla şöyle şuradan dibinden bir yaprak bırakıyoruz mesela.
He.
Dibinden alıyoruz öyle.
Şuradan değil.
Tabii tabii dibin böyle komple değil mesela.
Hmm.
Yani çiçekli diyoruz yani yapraklı olduğu zaman daha güzel görüntü oluyor kasada.
Hmm, evet.
Yani albenisi daha iyi oluyor. Yani diyor ki bu portakal yeni toplanmış, taze.
Toplanmış. Evet. Taze. Şöyle görünce ben de mis.
O anda. Ha mesela şimdi şunu mesela şu şuradan kesiyorsun, şu yaprak şurada güzel gözüküyor yani.
Evet, çocukluğumuzda hep resim dersinde hep böyle yapraklı <laughs> portakallar vardı.
Evet.
Oraya gittim. Yerli malı da geldi aklıma. Çocukluğuma döndüm şu anda. Ay avokadolar.
Evet.
Taş gibi maşallah, çok severiz. Yeterli, daha fazlasını taşıyamayacağım. Yazık da etmek istemiyorum dallara. Güzel bir deneyim oldu benim için. Şimdi size şu avokadonun içini bir göstereyim de görün o ampulleri de. Ben de şunları bir kenara bırakayım.
Bir tane yakışıklı buldum. Şu tipe bakar mısınız ya? Şu tipe bir bakın. Şu tipe bir bakın. Sen de bana boş değilsin biliyorum.
Acıkmış annesinden mama ister.
Biraz büyü. Bu bahçelerde birlikte toplayalım, tamam mı? Tamam, şimdi de öyle oramı burama elleme ama. Hadi gel limonlara gidelim. Gel limonlara gidelim. Bak. Bak ne varmış burada. Aa, ne varmış? Seni yerim ben ya. Güler yüzlü seni. Yerim seni. Çok mu mutlusun sen? Ay bir de cevap veriyorsun. Ya. Sevdin mi beni?
Ona cevap vermedi.
Bir daha soruyorum.
Ağzı.
Anlayamadı herhalde çocuk bir an. Evet. Sevdin mi beni?
O direkt ağzına sokuyor direkt.
Sevdin mi beni?
O Flemence konuşuyordu ondan.
<laughs> Çok mu sevdin? Ay ben de seni çok sevdim. Ah. Öyle mi yapıyor? O çok manyak. Manyak o horoz. Manyak. Kafayı yemiş o. Hadi gidelim. Diğer güzellikleri keşfedelim. Değil mi Kerem? Gidelim mi? Hadi alalım limonumuzu gidelim.
Ekşi geldi.
Ekşilik mi geldi?
Acı.
Oh maşallah. Evet arkadaşlar, mandalinaları, limonları, portakalları güzelce vitaminleri aldık. Şimdi çok farklı, benim yine ilk kez deneyimleyeceğim bir seraya geldik. Görüyorsunuz böyle devasal bir yer. Abimiz bize kapılarını açtı, çekim iznini verdi. Şimdi bu şirin köyde ejder meyvesinin olduğu seraya giriyoruz. Çok heyecanlıyım. Biliyorsunuz dedelerim anlatacağım, içeride anlatacağım. Woohoo!
Sanatçı.
Ejderler! Ben geldim. Çok güzel. Şu an mevsimi değilmiş, toplamışlar. Haziran'la Aralık ayı içerisinde toplanıyormuş. Ama çok meşakkatli. Şimdi abimizden bilgiler alarak burayı gezeceğiz. Muhteşem ortam. Evet, ejder meyvelerinin olduğu seradayız. Çok heyecanlı. Hep işte dedem benim rahmetli.
Hep bundan mı yedirir sana deden?
Evet.
Dedemin dedeleri de doğduğundan beri biz kahvaltıda ekmek bulamazdık.
Merhaba. Evet, merhaba.
Hep ejder meyvesi yerdik.
Merhaba.
Evet.
Merhaba.
Teşekkürler.
Thai red geliyor. Siam red. Ondan sonra karışık. İşte Kolombiya red var orada. Vietnam white var. Yine Vietnam'dan gelmiş şu beyazlar şurada.
Kaç renk bu ejder meyvesi?
İki renk.
Beyaz ve kırmızı.
Beyaz ve
Ama
İki kırmızı ya
kırmızı.
evet.
da beyaz.
Hmm.
Mor olan hafif bir kırmızının da bir değişik rengi var da. Yani e, kırmızı iki renk, beyaz da iki renk aslında.
Hmm.
Beyaz da iki renk.
Burası beyaz bak.
Buradan beyaz var.
Ağaçlar fark ediyor.
Evet. E, yapıları da fark ediyor, doğru.
Evet tabii tabii. Biz şu anda hepsini tanıyoruz yani.
Biz bunun dalından tanıyor, tanıyoruz artık yani.
Evet.
Şu dal.
Peki bu seranın serada yetiştirilmesinin amacı
Ya tropikal meyve olduğu için.
çok sıcak ve çok soğuk olmamalı.
Evet. Evet.
Evet, evet. Sıcağı da sevmiyor, soğuğu da sevmiyor.
Belli bir nem oranında gitmeli.
Evet.
Bu bu yirmi derece, yirmi derecelik, yirmi, on sekiz, yirmi, yirmi beş derecelik ülkeler böyle derecesi bu şekilde devam eden yerler varmış.
Nazlı o zaman biraz.
Orada açıkta yetişiyor yani mesela.
Gece gündüz aynı derecelerde.
Derece onu istiyor aslında.
Evet.
on beş ile yirmi beş derece arasında. Daha fazla sıcağa dayanamıyor, daha soğuğa da dayanamıyor yani.
Ne kadar su istiyor peki?
Suyu az istiyor.
on beş gündür su vermedik buna.
Yani yazın veriyoruz.
Ay yazık.
Yazın veriyoruz da kışın
Bir üzüldüm.
yazın veriyoruz. Ama kışın çok çok su istemiyor.
Ama istemiyor.
Çok su isteyen bir şey değil.
Çok, çok su verirsek de
Müthiş saçağı var. Her taraf saçak.
Temizlemesi, bakımı var mı bunlar, yoksa bunlar hep böyle derli toplu mu?
Tabii. Tabii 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 hayır. Bunun e, şimdi mesela saldık biz şu anda.
biz bu Nisan'da iki yıl olacak.
Bunun nis
Bunu toprağa şu şekilde falan diktik yani bu şekilde yani.
Abla dereceyi görüyor musun?
Ondan sonra büyüdü.
Aşağıda bak, şurada beyaz.
Kendimiz bağlayarak kamışlardan
tabii derecesi var. Kontrol derece. Akşam kapatıyoruz serayı.
Hep belli ısıda.
Don olaylarında nasıl yapıyorsunuz abi?
Donda şey var. E, duman yapıyoruz. Dumanla koruyoruz bir.
Hı hı.
Bir de e, suluyoruz. Sula, sulamanın şu sislemi var.
süsleme var süsleme.
Şunlar bak.
Hı hı.
Hı hı.
Şunları çalıştırıyoruz. Bu dereceyi biraz daha düşürüyor. Islanınca. O şekilde bir donu.
Bak bunu böyle
Otlanıyor mu bunlar, böyle bir pisleniyor mu?
O tabi otlanıyor. Bak şu tarafta var ot. Şu tarafta göreceksiniz şimdi.
ya yabani ot tabii çıkıyor.
Otu göreceksiniz şurada.
Çünkü çok temiz ve düzgün duruyor.
Yabani ot, yabani ot.
Hani sistemi kurunca al topla gibi
Hayır.
Ya onları
gözüküyor.
Hayır hayır öyle olmuyor.
yolduruyoruz ya otları yoluyoruz. Bak oradan direğe doğru sardık, oradan gidecek.
<laughs> Konuştukları zaman öyle oluyor, öyle değil yani. <laughs> Çok emeği var.
Ay evet.
Bak ot başladı. Bunlar temizlenecek.
Yoksa nefes alamıyor, rahat meyve veremiyor.
Tabii temizlenecek.
Ekşicikler. Serkan, ekşicikler.
Evet, ekşicikler. <laughs> Ekşicikler.
Kim o ekşici?
Biz o ekşicikleri bildiğin yeriz. Ekşi,
Bunu mu?
Evet.
evet.
Çiçeği mi yiyorsun kız?
Yok yok
Hayır,
Hayır.
şunları.
sapını.
Sapı.
Bir ye bak.
Sapını.
Şu ırmak kenarında da var.
Bir tadına bak. Ekşi bildiğin ekşimsi çok severiz biz.
Kız sen bu otu mu yiyorsun, yerdeki çiçeği mi yiyorsun?
Şöyle içini.
Kız yok, o kopardığın sap var ya o.
Ha.
Sapın içi.
İyi ki biz çocukken ejderha yemişiz. <laughs>
Aa, biz çocukluğumuzda onu çok severiz.
E işte ekşicik.
E adı üstünde ekşi. Şunu
Tabii
Ama ne
koparsana abla.
ekşicik.
güzel bir ekşi.
Abla ver, koparsana onu.
Ekşicik evet.
Al ye yavrum al. Bu çocuk acıkmış, buna azıcık
Ver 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 ver.
Ekşicik.
yemek ekmek arası bir ekşicik vermiş. Ama güzel, şaka bir yana. Güzel bir ekşisi var. Ben de yonca yerdim küçükken.
Yok.
Yer miydin sen? Yoncaları yerdim.
Ama annem yerdi.
Yokluk çok zor.
Dedem zaten rahmetli gördü ben yonca yiyorum. <laughs> Yumurta yok, ekmek yok.
Ondan sonra ejderha mı yedirdi ondan sonra?
Ejder. Sonra hep ejder meyvesi. Hep şu ejder meyvesi de.
Bak oralar sulacı mahalle.
İstanbul'da o kadar pahalı ve popüler olduğu
O yeri
O dikeceğimiz
için.
belirledik ya biz belirlediğimiz
yerler kurudu.
Ne kadar
yerlere su dökeceğiz.
İşte böyle mekanlarda yetiştiriliyor işte.
gülüyorum ama çok lezzetli.
Bak karşıda papayalar var.
Sıcaklık hep derecelerle kontrollü.
Tabii tabii.
Ay orada ne var
Abla
Aa.
onlar ne?
papaya.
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 Ay geçebilir miyim?
Tabii tabii geçebilirsiniz. Şuradan geçin ondan sonra.
Hadi kameramanım gel.
Tamam. Hadi bak.
Çok güzel ya. Tropikal meyve de hoş.
Hiç görmedim ben onu. İlk defa gördüm.
Hmm. Neydi, papaya mı?
Papaya. Ben de
Bunu da aldım. Çok tropikal bir e, şeyim var benim, soyum var. İşte buralar hep zamanında dutluktu. Çok güzel yerler var ya. Ben ilk defa böyle bir yer deneyimliyorum. Çok teşekkür ediyorum Manavgat'taki bu tatlı köydeki güzel, güler yüzlü insanlara.
Kızarmıyor bunlar. Ye- yeşer, yeşil kaldı.
Ben daha boyutlarını büyük diye tahmin etmiştim.
Tabii büyük, büyük tabii canım. sekiz yüz dokuz yüz gram tanesi bir kiloya yakın gelenler oldu.
Hmm, çok teşekkür ederim. Şimdi ben ne yiyeceğim? Papaya mı?
Papaya.
Şimdi papaya yiyeceğiz. Papaya yok.
Bunları şöyle bırakın şeye. Şu papaya şu, alın oradan. Şöyle şey edelim. Kavun gibi.
Oo.
Kavundan daha lezzetli şu anda.
İzninizle tadıyorum. Çünkü biz fakirken bunu <laughs> yememiştik.
<laughs>
Çok iyi.
Evet. Güzelmiş hacı ya.
Tatlı.
Ben de beklemiyordum böyle.
Halka da verelim, ben bir kötü oldum şimdi.
Siz...
Alırız alırız.
Artık.
Alayım.
Bunun çekirdeklerini yiyor mu?
Çeşmemiz var.
Hayır.
Yok.
Sadece içinde kavun gibi, kavun yer gibi.
Hmm.
Alacak.
Çok yok mu ya?
Daha güzellerini yiyin siz inşallah.
Şey vuramadım.
Çok lezzetli.
Bunu ekiyoruz ya. Ektik. Şu boyu yaptıktan sonra şu boyu bir yaptıktan sonra başını kesiyoruz. Bak burada kestik.
Evet.
Şu vaziyette kestik. Bu üç tane dal verdi. iki tane dal verdi. Geriye döndü. Geriye dönenden meyve alıyoruz.
Hmm, bundan alacağız o zaman biz şimdi.
Bundan alacağız. He, şundan.
Evet.
Bu her biri meyve verecek.
Ay, buradaki şeylerden veriyor.
Onlar vermiş mesela. Onlar gitmiş.
Ha.
Onlar öldü. Bu iki yıl meyve verdikten sonra bu iki yıl meyve verdikten sonra yeniden buradan gelenlerden biz yeni veriyoruz.
Bunlar verecek.
İki yıl, üçüncü yılda bunu kesip atıyoruz.
Oh.
Onun arkasından gelen devam edecek. Bunun meyvesi bitiyor artık.
Evet, ömrü bitiyor.
Kökü duruyor.
Dikenleri bitiyor. Şu dikenler bitti mi meyve bitti. Başka vermiyor.
Kökü duruyor gene ana ana
Yani sen bunu budadıkça kol veriyor.
Tabi buradan her yıl biz mesela şunlar hep dal olacak bak şunlar. Şu gelen tazeler.
Bu yeni bir kol o zaman, taze.
Bu yeni kol olacak. Yönetsiz olursa alıyoruz da.
ana ana gövde duruyor değil mi?
Yani ana gövde duruyor. Şu gövde yirmi yirmi beş sene dayandığını söylüyorlar. O gövdenin.
Biz de aldık arkadaşlar, sağ olsun abimiz bize de verdi.
Hı.
Deneyelim bakalım.
Bir deneyin, ekin.
Birini sıcağa koyalım, birini ılımana koyalım, birini poşetleyelim, bir şeyler. Biz de böyle bir <laughs> seneye kadar bir şey, bir meyve çıkartırsam abiyle tekrar paslaşırız.
Yani ama sıcak yerde olacak bu. Sıcak yer.
Ya sıcak şöyle.
Kapalı mekanlı terasım var.
Çok sıcak da olmayacak. Çok sıcak da olmayacak, çok soğuk da olmayacak. yirmi derece, on sekiz derece, on beş derece ile yirmi beş derece arasında sıcaklığı çok seviyor. En sevdiği sıcaklık o.
on sekiz yirmi beş. Tamam.
En çok sevdiği sıcaklık o.
Tamamdır. Bir deneyelim bakalım biz bunu da. Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler abi, sağ olasın.
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Benim için çok güzel bir deneyim oldu. Sizin de yolunuz Manavgat'a düşerse bu samimi halka, köylere çıkın çıkın.
Yukarıda havalandırma veriyor mu değil mi orada? Havalandırma veriyor mu?
Ejderha meyvesi, ejder meyvesi pardon, benim için ejderha çocukluğumdan.
Şimdi veririz havalandırma. Ya öyle var birkaç yerde. Onlar çok bir şey de yapılmıyor.
Ee, böyle güzel deneyimleri siz de keşfedin.
Oradan yağmur girmiyor.
Umarım ben de bunları e, büyütebilirim.
Esas yağmur şuradan girdi. Çok mücadele ettik.
Öğrendiğim deneyimlerle büyütürsem de zaten YouTube'dan, Instagram'da paylaşacağım.
Hala oluk, oluktan onun diplerini şu şeye çakarken var ya.
Evet arkadaşlar, şimdi de muzların olduğu bir seraya geldik. Meyveleri böyle sıra sıra gezerken şimdi de muz serası. Muz serasını da ben hiç daha önce görmedim. Ee, Antalya'da, Manavgat'ta çok güzel yeşil muzlar var. Karpitleme teknikleri var. Sağ olsun abimiz bize bu sırayı gezme fırsatı verdi. Şimdi burayı deneyimleyelim. Muzlar nasıl yetişiyormuş, seralarda nasıl bakılıyormuş. Şu an sıcaklık fark etti, dışarıdan içeri girince bir ısındım. Oh mis. Kocamanlar.
Bu muzların dönemi var mı abi?
Var. Dönem dönem. Haziran'da doğum yaparlar. Bir sene için işte dokuz ay içinde e, doğum yaparlar. Kalan üç ayda meyve vermeye başlar.
Temmuz, Ağustos, Eylül.
Hani meyve olgunlaşmaya başlar.
Evet. Mesela şurada yeşiller var ya, onları mesela alıp karpitlesek sararınca yeniyor mu hemen?
Ta- Yok. Onların biraz daha e, büyüyüp e, genişmesi lazım.
Ay çok güzel. Bunlar daha olmamış.
Şu şekilde daha bunlar sert sönük. Biraz daha şişmesi lazım bunların.
O zaman aşağı inecekler boy böyle.
Tabii. Aynen.
Hmm. Hiç görmemiştim bu hallerini.
Evet.
O aldığım yeşiller gibi değil.
Tabii.
Bu nesi, çiçeği miydi?
Bu çiçek. Bu çiçeği bu açarak verir. Şu şekilde.
Ay yerim ben seni ya.
Bunlar yavrular tabii.
Bir yakın alabilir miyiz? Çok tatlılar. Sen büyüyünce muz mu olacaksın?
Bak şu tarafta daha büyükleri var abla.
Bayağı büyümüş ağaçlar.
Oldu bak, bunlar birazcık daha olgunlaşmış. Sonra bunlar daha da kıvrılınca şey olacak, toplanacak.
Tabii daha da şişecek.
Hmm, beklesek sarar, sararmasını da bekleyebiliriz ama değil mi dalda?
Yani, yani bu şekilde de e, şu anda şu şekilde sarartıp yenilebilir aslında.
Yenilebilir. Etlenmesini bekliyoruz böyle o zaman.
Evet. Bu kenarları dümdüz olacak.
Çok güzel ya.
Şişecek yani.
O karpitleme denilen olay da şey, ben daha önce burada yaşadığım için biliyorum. O zaman da garip gelmişti, hani olmamış gibi gözüküyordu. Böyle etlenince alıyorduk biz çarşıdan. Sarı bir şeyin içine, yanlış bilmiyorsam, koyuyorduk böyle kutunun içinde. Bir süre sonra o sararıyordu.
E, burada e, sarartma tesislerinde gaz veriliyor.
Gaz.
üç gün tabii. iki üç gün boyunca depolarda tutuluyor. E, normalde e, eskiden bilindiği gibi elmayla, limonla, e, limon elmayla beraber e, onların asidiyle sararmaya, hani sarartma yapılıyor.
Evet, limonla.
Tabii bu biraz daha bir beş altı günü falan buluyor.
Evet.
beş altı gün, yedi gün, bir haftayı buluyor.
En azından çürümüyordu. Yiyeceğim kadarını sarartıyordum. Güzel bir taktik.
Yani.
Onu da ben bu Manavgat'ta öğrenmiştim.
<laughs>
Bir dönem yaşamıştım ama hiç böyle seralara gelmemiştim.
Evet.
Karpitleme hiç bilmiyordum. Dedim bu olmamış şeylerim de niye satıyorlar, ne kadar bekleyeceğiz? <laughs> Yok dediler işte sen onu bir kutuya koy. İçine at limon, elma ne varsa bekle, olgunlaşır demişlerdi.
Evet. Evet.
Çok garip gelmişti bana.
Olgunlaşıyor.
Şuraya bak ya. Allah neler yaratıyor.
Tabi bu buranın ilk senesi olduğu için bunlar e, normalde üç dört sene sonra hani iki yüz sene ağaç yetiştikten sonra o bölgeler komple doluyor. Muz olarak doluyor.
Buralar.
Hani muz olarak dolduruyor. Hani o
Ağaç uzayacak o zaman.
tabii dolduracak ama şimdi bu ilk senesi olduğu için bu kadar veriyor.
Hmm.
Ha, bir dahaki senelerde e, o tamamen doluyor. Yani ilk senede otuz kilo veriyorsa ikinci, üçüncü senelerde elli kilo, altmış kilo, seksen doksan kiloya veren kadar var.
Şu an her yerden böyle maymunlar zıplayacak. <laughs> Tropikal bir ormanda gibi hissettim ki. Aa, aa! Tek resim. Tamam, bağırma, mama ver sonra. Çek şunları. Çok mu komik? Yurt dışında da maymun saldırısına uğrayan tek Türk olarak da biraz korktum. İçerinin sıcaklığının kaç derece olması gerekiyor?
Ortalama on sekiz derecede sabit kalması lazım.
on sekiz.
Yani on sekiz derece e, tam istediği sıcaklık. Yaz da olsa, kış da olsa on sekiz derecede her yıl meyve sabit şekilde veriyor.
Hep on sekiz.
Şu anda ağaçlarımız kış uykusunda olduğu için uykuda.
Uykuda.
Yetişmiyorlar. Hani gelişmiyorlar, büyümüyorlar. Şu anda bunlar uykuda. Tabii ilkbahar geldiği zaman canlanacaklar, büyüyecekler, meyvelerini tekrar verecekler, şişecekler.
Dinleniyorlar. Ay, doğanın döngüsü ne kadar ilginç.
Yani evet, sera da olsa, sera da olsa şu anda
Çok fark ediyor dışarıyla içerisi. Uyuyorlar.
uyuyorlar.
Hadi iyi uykular bakalım size. Evet arkadaşlar, Antalya Manavgat'ta bu harika köyde çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Çünkü kendim için anı biriktirirken size de böyle güzellikleri göstermek, paylaşmak istiyorum. Umarım benim gibi keyif almışsınızdır. Ee, böyle hayran hayran izlemişsinizdir. Umarım enerjimi size geçirebilmişimdir. Antalya Manavgat'a yolunuz düşerse siz de bu güzellikleri deneyimleyin. Ee, gerçekten insanları çok güzel, havası, doğası çok güzel. Ee, burada yaşadığım yıllar benim hayatımda en kıymetli yıllarıydı. Ee, şimdi de bu deneyimlemediğim şeyleri yerinde yetiştirilirken görmeyi, deneyimlemek için buralara geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Birlikte büyüyoruz. Hepinizi kocaman kokulu kokulu öpüyorum. Yeni bir vlogda görüşmek üzere. Bay bay.